Merhabalar, ben İstanbul Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimi son sınıf öğrencisi Tülay Aytemiz. Bugün size üniversitemi, bölümümü ve dört senemi nasıl geçirdiğimi anlatacağım. Bölümümüzün amacı kamu ve özel sektör kuruluşlarında genel olarak bilgi ve belge yönetimi alanında bilgi uzmanı yetiştirmek. Biraz da sizlere üniversiteye gelme sürecimi anlatmak istiyorum. Tercih zamanı bu bölümü ve bu üniversitemi yazdığımda tabii ki de tedirginliklerim vardı. Çünkü çok fazla bilgi sahibi değildim bu bölüme gelirken ama gerek üniversitem olsun, hocalarım olsun, eğitim sistemimiz olsun bu sorularımın, tedirginliklerimin hepsine cevap verdiler ve pişman değilim açıkçası. İyi ki bu bölümü okuyorum. Bölümümü çok seviyorum. Şimdi de biraz dört senemin nasıl geçtiğini ve bölümümüzün iş ve işleyişinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ilk seneniz biraz neşeli, acemi geçiyor. Çok bir şey anlamıyorsunuz. Çok hızlı geçiyor her bölümde olduğu gibi. Ama ikinci ve üçüncü sınıfın sonlarında iki staj bekliyor bizi. Kütüphane ve arşiv stajı. İkinci sınıfın sonunda kütüphane stajını yapıyoruz. Bu stajımızı da özel ve halk kütüphanelerinde yapabiliyoruz. Arşiv stajında ise bilgi ve belge yönetimi mezunu ve çalışanı olan herhangi bir arşiv kurumunda da gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki de en önemli konumuz iş olanakları. Bölümümüz iki alandan oluştuğu için iş imkanlarımız da haliyle artıyor. Ee, kütüphane alanından bahsetmek istiyorum birazcık. Ee, özel veya devlet üniversite kütüphanelerinde, halk kütüphanelerinde çalışabilirsiniz. Arşiv alanında ise e, her il ve ilçelerde bulunan Tapu Kadastro Müdürlüğü'nde arşiv uzmanı olarak çalışabilirsiniz. Arşivi olan herhangi bir kurum ve kuruluşlarında da yer alabilirsiniz. Onun dışında yüksek lisans yapabilirsiniz. Okulumuz da bu konuda büyük imkanlar sağlıyor bizlere. Okula ilk girdiğiniz sene zaten sizi standlar karşılıyor. Okulumuz bu konuda bizi çok destekliyor. Her bölümün kulüpleri mevcut. Edebiyat kulübü, tiyatro kulübü, spor kulübü olmak üzere. Tabii ki de bizim bölümümüzün de bir kulübü var. Bilgi ve Belge Yöneticileri Topluluğu, yani B B on Topluluğu. Ben bu topluluğa ilk senemde girdim ve şu an son sınıf öğrencisiyim. dört senedir de bu kulüpteyim. Kulüp olarak bölümümüzü daha iyi yerlere taşıyabilmek, gelecek nesillere aktarabilmek, bilinmezlikten bilinirliğe dönüştürmek istiyoruz. Bu konuda da tabii ki de çalışmalar yapıyoruz. Marmara'dan Güneydoğu'ya da kardeş kütüphaneler için El Ele adlı projemiz var ve üç sene önce başlattık bu projemizi. İlk ayağı Marmara bölgesinde Yalova ilinde gerçekleştirdik. İkinci ayağı ise Doğu Anadolu bölgesinde Bitlis'teydi. Bitlis projemiz için öncelikle bir isimden bahsetmek istiyorum. Bizlere çok çok büyük desteği vardı. Sayın Hakan Yücel. Projemizin üçüncü ayağı ise bu yıl Karadeniz bölgesinde Trabzon ilinde gerçekleştirdik.
Bu da bizim için çok çok farklı bir e, deneyimdi. Kulübümüzün bu denli iş ve işleyişinin ilerlemesi ve gelişmesinin en büyük katkısı tabii ki de okulumuz, okulumuzun destekleri, bölüm başkanımız, danışman hocamız, hocalarımız, dekanımız hepsi bize çok fazla destekte bulunuyorlar. Bu konuda onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Son olarak İstanbul Üniversitesi Bilgi ve Belge Yönetimini kazanan tüm arkadaşlarıma şimdiden çok tebrik ediyorum ve aramızda görmekten mutluluk duyuyorum. Hoşça kalın.